Bu çocuk çok önemli bu konu.
Bu çocuk mu önemli?
Bu konu çok önemli.
Bu konu mu çok çocuk?
Yok, Burhanettin'i görünce heyecanlandım.
Ha, videoyu çekiyor değil mi?
Evet.
Burhanettin.
Çekiyor sonra televizyonlara satıyor ya.
Yok ya.
Tabii canım, Kayserili ticaret yapıyor.
<laughs> Nereden biliyorsun Kayseri'de olduğunu?
Çünkü matematiği kuvvetli.
Ha, babası.
Babası çağırdı bunu. Burhanettin dedi. Senin dedi matematiğin nasıl dedi. Baba dedi benim matematiğim çok kuvvetli dedi.
Sonra?
Peki Burhanettin dedi söyle bakalım dedi. Şimdi dedi sen 300 euroya bir şey aldın dedi.
Ha.
300 euro var dedi. Bir de dedi bir yerde 500 euro var dedi.
Evet.
Bir de dedi senin elinde bir tane ürün var dedi.
Tamam.
Sen dedi bunu dedi kaç paraya satarsın, kaç paraya alırsın dedi. Hesapla dedi.
Hesapladı.
Burhanettin ne dedi?
Ne dedi?
Baba alırken de satarken de çok fark eder, hesaplayamam dedi.
Niye?
Çünkü hesabı kuvvetli.
Allah Allah.
Tabii canım.
Bu böyle değildi sanki.
Evet böyle değildi sanki.
<laughs> Ha neyse.
Üçü alıp beşe satmış yani. Ticaret.
Ticaret.
Evet.
Karagöz'üm.
Evet.
Ben diyorum ki.
Ne diyorsun?
Buraya sen birkaç çocuk al.
Birkaç